Hepinize uzun aradan sonra tekrardan merhaba. Yine uzun aradan sonra, yani önceki videoda uzun ara olmuştu. Ee, hoş geldiniz yeni videoya. Hmm, bayağı zaman oldu. <laughs> Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. İlk partta karşınızdayım. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Bayağı zaman oldu tabii. <laughs> Bakalım nasıl oynayacağız. İlk elim. Hemen girer girmez videoya başladım. Bakalım nasıl olacak. Allah, Allah seni gebersin diye. Seni de gebertecek birazdan. Tabii inşallah. Aa, daha hiçbir şey yapmadık. Adamın nasıl canına gitti daha az önce? Adam niye sekmiyor? Hmm. U I P diyedir diyeceğim. Ben de U I P'im. Yeni aldım. Önceden S V I P'tik. Bitmişti. U I P alayım dedim. Yeni çıkmış beş bin dört yüz S C'ye. Hemen aldım. Vardı hazırdı. Bak yine sekmeyecek. Ama nereden vuruyorsun sen be ya? Adam sekmiyor ki. Al işte. Ha, kill spam. Ya da adamın amacı ne?
Zort. E, <laughs> e, zort.
İkinci partta karşınızdayız. Ee, karşınız... A, tamam neyse. Boşver. Ee, bakalım. İspanya. Hmm, yetmiş dört binlik adamdı galiba. Bakalım alabilecek miyiz? Bu el kazanalım bari be. Neyse ilk elde az önceki yani. Olabilir öyle şeyler. Bakalım. Bu arada hiçbir şeyde kazanamadım galiba videoda. Her video çektiğimde kaybettim. Galiba ama. Aa, eğlendi ya. Neyse. Yanımızı kırdık en azından.
Hallettik. Hemen elmastan çaprazımıza geçelim. Kim varmış orada? Turkuaz. Aha. Esip. yetmiş beş binliği öldüren adam. Bakalım biz onu öldürebilecek miyiz? Ee, bu arada neden yayın gelmiyor e, diyecekler olursa e, ekran kartım bozuk. Ondan dolayı e, yayın açamıyorum. Yani çöküyor sürekli, ondan dolayı olmuyor. Ee, gelecek zamanlarda belki gelebilir, halledebilirsem tabii. Gelmeyebilir de. Ama YouTube'a devam edeceğim. İnşallah. Hmm, o ortaya gitti. Çok sorun çıkartacak. Hmm. Biz de gidelim bari. Aa, aşağı düşerek elendi. Tamam, diğer tarafımıza gidelim. on saniye geçsin. Koruma bir olalım. Koruma birimiz olduk. Demir kılıç alalım. Yanlışlıkla makas aldım yani. Bir şey olmaz. Zarar gelmez. Aha, sarı geliyor. O elmas sarı kaptı. Oh. Birazcık hızlı yol yapabiliyor. Biz de yapabiliyoruz. Adam tabi aldı. Hayır. Ne? Şuradan altın elma alalım. Adam bize gelecek kesin. Geliyor da. Atlasam atacak beni. Biliyoruz. Ay ay ay. Döşedim ha. Aldı beni. Alır ki. Alacak. Aa, nasıl vurdum ben ona?
Blok yok. Blok yok. Blok yok. Ay. Güzel oyun. Keşke Jitter'la oynayabilsem. Jitter'la oynayabilsem çok iyi olacaktı. Olmuyor işte. Böyle böyle yapsak. O aşağı gelir mi? Gelmez çünkü altın elması yok. Canını rejenleyecek. Ondan sonra atlayacak. Ya da benim bu... Oh, bismillah. Korktum lan.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Üçüncü partta karşınızdayım. Ee, önceki iki el elimiz daha alışmadı. Isınmadık. Isınsın biraz. Ellerim buz gibi buz. Biraz şey yapalım bakalım. Bu el, e, bu videoda çok fazla edit olmayabilir. Çünkü beceremiyorum. Belki olur, belki olmaz. Belli olmaz. Bugün stoklayacağım bir sürü video. Ondan dolayı olmayabilir çok fazla. Skinim de çok güzel ya. H D skin. No Way Home izlediniz mi? İzledik. Aha, nasıl lan? Nasıl sekmedi o oradan? Neyse bir şey olmaz canım. Ne olacak? Hallederiz. Hiç acelemiz yok. <laughs> Mal. Nedense sürekli e, mouse'a şey yapasım geliyor. Tıklayasım geliyor. Abi bu deli demeyin.
O nasıl lan? Nasıl? Glorious mı? Allah'ım. Tabii yandaki adam değil de o yani. Şey demeyin de. Ee, bu arada başka e, seriler falan gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anda oynadığım bir O P Skyblock var. Oranın da videosunu çekeceğim. Ee, orada da belki şey yapabiliriz. Oynayabiliriz birlikte. Şu an adamız var. Bayağı büyük. Şu an <laughs> sunucunun birincisiyiz. Yeni açıldı sunucuda. Vermell M C. Oraya da e, girmeyi unutmayın. Girebilirsiniz. Güzel server. Hala biraz eksiklikler olabilir ama güzel sunucu yine de. Hop. Eledik. Sunucunun I P'sini aşağıda bırakacağım. Gelirseniz birlikte oynarız. Şu anlık sadece O P Skyblock var. Ee, onun dışında Survival'da yakında açılacak. Ondan sonra M X Skyblock gelecekti yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç tane daha oyun modu gelecek. Yani gelebilirsiniz. Ee, ve ayrıca Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. <gasps> Geberdim ben. Hayır. Glorious'um mu vardı? Hayır. Gitti. Gitti gitti.
Gitti. Gitti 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 gitti.
Gitti. Neyse Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Ee, orada da konuşarak şey yapabiliriz. <laughs> Gitti. Gitti. Adam koruma dört oldu be ya. Ne yaptım ben ya? Şimdi onu nasıl hallederiz? Anca atarak halledebiliriz. Sıçtık ya. Of. Ulan limoncuk. Seni Glorious'un mu vardı? Sana mı makro diyorlar ya?
<laughs> Komik. Allah'ım ya. Bari koruma bir olalım. Hiç yoktan iyidir. Evet. Clean up. Oley be. Güzel güzel. Allah geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Yetişecek bana. Yetişecek yetişecek. Almasın almasın. Zaten koruma dört. X-ray chip de gelecek kesin değil mi? Öyle yapacak. Bu arada ben zümrüt kullanmam. Yeni gelenler <laughs> varsa tabii kim gelecek de. Yeni gelenler varsa da abone olmayı unutmayın lütfen. yüz aboneye ulaşalım. Uf, adam geliyor. Adam geliyor, adam geliyor, adam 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 adam. Ee, adam nerede? Kıralım kesin. Neyse bir şey olmaz. Kıralım. Hmm, benim iki tane elmasım var mıydı? Hop. Beni kırdı demiştim. Ben şimdi pembe işi kıracağım. Tabii açılırsa. Bu ne lan? E yatak? Hayır. Bir tane varmış. Hmm. Şimdi o zaman buradan bu, bu, e, bu. Hop. beş. Tamamdır. Şimdik benim hemen bir tane elmas ya da on yedi tanecik elmas yeter ya. Oh! Sonunda olduk. Bayağı uzun el oldu bu arada. Zıplama alalım. Adam şimdi benim yerimi biliyor. Gelecek. Görünmez olabilir. Aa tepede. Ne yapıyor? Örümcek. Adam. Nasıl?
Hayır. Ne? Ne oldu az önce adama? Hayır. Ee, adam beni arıyor şu an. Düşme ihtimalim çok yüksek. Ender Pearl yok mu bunun? İnşallah alırız. Hadi bismillah. Hadi gel be, V S işte. Aa. G G be, aldık be. Evet, dördüncü ve son partta karşınızdayım. Normal dört part yapar mıydım bilmiyorum. Ama geçenler çok güzeldi be. Çok güzel oynadım. Ya bak elim ısındı işte. Yani elim ısındı, göreceğiz. Zortlamayalım da. Bunu da kazanalım. Hadi. Başarırız inşallah. Hayır. Bak geçen de böyle olmuştu. Bence kazanacağız. Bence kazanacağız. Bence alırız. Haydi, adam yol yapmayı bilmiyor galiba. Oynamayı bilmiyormuş. İyi. Hadi kırdık. Güzel güzel. Ee, mavi ortaya topluyor. Eyvah be ya. Yine geçen elki gibi olmasın ya. Olmaz böyle. Aa. Kıracağım onu. Onu kırmaya gidiyorum. Koş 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 koş. Oh, kırdık. Bir atlama. <clears throat> Aa, beni kırmaya gidiyor.
Ender Pearl yok. Buradan bassam güzel. Yeter. Allah bereket versin. Adam şimdi beni kıracak. Demedim mi? Dedim. Var bil-, bildiğimiz. Of güzel. Buradan hiç bakamıyoruz. Sıçtık. Bir tane <laughs> bir tanecik lan. Bir tanecik şey lazım. Aa, adam şimdi koruma kaç kim bilir. Alabilir miyiz? Alamayız. Göremesin bizi. Göremesin, göremesin, göremesin. Adam kırmaya odaklanmış. Turuncu. Koruma üç olsak bana yeterli. Ama daha var. Daha var, daha var. Hayda. Ben bittim. Ben bittim. İçti iksirlere. Ortaya Ender Pearl atabilir. Hadi koruma üç lütfen, koruma üç. Olur gibi. Olur gibi. Oldu. Güzel. Şimdi Y Y gezmemiz lazım. Neden? Çünkü öldürme riski var. Geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Gelme. Gelme, gelme, gel. Bu muydu? Neyse. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.